Merhaba, evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Zeliş. Şimdi akşam yemeğinden sonra vakit saat arkadaşlar 9 civarı şimdi. Ben akşam yemeğinden sonra böyle ıspanaklı içim vardı. Ispanak, patates, peynir karışımı böyle gözlemelerimi yaptım arkadaşlar. Bu tek bir tane yetmedi. Katmer yaptım. Bakın arkadaşlar. Zeliş'in gözlemeleri dillere destan. Bakın bir sürü gözleme yaptım arkadaşlar. Şimdi Zeliş bunları ne yapacak? Gözlemeleri yaptı. Yemek de yedi. Zeliş niye bu gözlemeleri bize çıkardı diye düşünürsünüz tabii ki. Haklısınız siz de. Ama Zeliş size gözlemeleri buzluğa koyacağım arkadaşlar. Şimdi eğer yaptığınız hamur işlerini böyle aynı gün buzdolabına koyarsanız aynı tazelikte çıkardığınız zaman da arkadaşlar aynı tazelikte oluyor. Ben şimdi şöyle bunlar soğudu. Çok güzel soğudu ama tabii ki bakın sıcacıktı. Şu anda çok hafif böyle bir ılıklığı var. Böyle şeye koyacağım. Dörtlü dörtlü. Dört tane dört tane çıkartıp daha sonra böyle çıkartacaksınız önce oda sıcaklığında bırakacaksınız ya da tost makinesinde yağlı kağıdın üstüne koyup bakın böyle güzelce paket halinde kırılmasın diye şöyle güzel dışına. Bir de benim tek şeyim arkadaşlar, hassasiyetim, buzdolabına koyduğum bir şeye kesinlikle ve kesinlikle dondurucu kokusu girmeyecek. En sevmediğim şey odur. Şimdi ben bunları böyle yapacağım. Dışına kaç tane de tekrar poşetlerle kapatacağım, yani saracağım. Asla ve asla bu şeyi de koyayım arasına. Bir tane katmer. Kesinlikle ve arkadaşlar şey girmeyecek. Koku. O koku girdiği zaman o şey maalesef her ne olursa olsun ben yiyemiyorum. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle ben şey koymuyorum. Böyle şimdi bunları ben böyle bağlamıyorum ki rahat olsun diye. Dediğim gibi dörtlü dörtlü koydum. Birkaç tane poşetlerle tekrar şey yapacağım. Yani kokusu geçmemesini sağlayacağım arkadaşlar. Ha işte 4 tane daha kaldı. 5 tane kaldı. Olsun, bir tanesi 5 olsun. Diğerleri 4 olsun. Şimdi yapmışım. Canımız istediği zaman birkaç gün sonra, şimdi börek yaptım arkadaşlar ben. Katmer bundan da yaptım. Gözleme de yaptım. Yedik. Çok da içim. Sonra dedim ki iç varken, zamanım da varken ben yapayım. Daha sonra bir gün hazır elime mis gibi. Şimdi bunu yaptım, yarın koyayım desem dondurucuya arkadaşlar, bir gün bayatlamış oluyor. Kesinlikle bu tazeliğini korumuyor. O yüzden yaptığınız hamur işlerini mutlaka ve mutlaka soğuduktan sonra hemen o ilk gün şeye koyun arkadaşlar, dondurucuya. Aynı tazelikte alacaksınız geriye. Şimdi bakın 4-5 paket yaptım. Şöyle güzel kapatayım. Şimdi bunları bir tane aynı böyle bir buzdolabı poşetine tekrar. Sonra da normal bir poşete koyacağım ki bakın ağzı bu tarafta açık olan taraflarını böyle yaptım ki asla ve asla koku girmeyecek. O zaman ben yiyemiyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi gözlemelerimiz çok güzel, mis gibi. Buzluğa koyalım gözlemelerimizi. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de böyle benim gibi ürünler koyuyor musunuz mesela buzdolabına? Bakın şimdi bunu koyacağım, bağlayacağım. Birkaç tane poşete daha koyacağım. Birkaç tane daha koyacağım. Onun o kokuyu almamasını sağlayacağım. Kilitli şeyim olsaydı aslında, dediğim gibi kilitli poşetlerimden olsaydı büyük daha güzel olurdu ama onlardan şimdi yok. Ben gene bunu birkaç poşete daha koyacağım arkadaşlar. En sonunda koyulmuş halini de. Evet arkadaşlar, o kadar çok poşete sardım ki inanın Kargoyla yurt dışına gitse bu gözlemelere hiçbir şey olmaz. Asla. Hocanın sarığı gibi sardım. Bakın arkadaşlar. Mis gibi burada bir sürü gözlemelerimiz. Şimdi bu mis gibi tazelikte kalacak. Kokusu çıkmayacak. Onun dışında tazecik olacak arkadaşlar. Şimdi bunun buzdolabımın dondurucusuna koyacağım ben bunları. Siz de böyle arkadaşlar şeylerinizi, fazla gözlemelerinizi, böreklerinizi, çöreklerinizi ne varsa yani yaptığınız hamur işlerini mutlaka ve mutlaka taze koyun. Bu benden size bir böyle küçücük tüyo bilgiler, küçük bilgileri sizlerle paylaşayım istiyorum arkadaşlar. Arada sohbet, muhabbet edeyim istiyorum. Böyle arkadaşlar, Zeliş bugün akşama kadar hamur işiydi. Kaç? 3 tepsi börek yaptım. Bayağı bir gözleme yaptım. Börekleri de dolaba koyacağım. Onların soğumasını bekliyorum. Böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bakın. Şimdi dolabı düzeltirken mesela bu barbunya ben kesinlikle buzdolabına tek sadece buzdolabı poşetinde bırakmıyorum. Ondan kokusu geçiyor diye dışına böyle tekrar kaç tane şeyler koyuyorum. Poşetler. Öyle güzel oluyor arkadaşlar. Siz de öyle yaparsanız emin olun hiçbir zaman koyduğunuz hiçbir şeyin kokusu dışarı çıkmayacak. Hemen buzdolabına kaldırıyorum arkadaşlar. Difrizim de var. Şöyle hatta şurada bir tekli yerine koyuyorum. Evet arkadaşlar, bir de şöyle yapmak gerekiyor. Derin dondurucuda şeyi etlerle sebzeleri hepsini bir araya koymuyoruz. Yani ben koymuyorum en azından şey için sebzeleri ayrı bir yere koyuyorum. Eti ayrı koyuyorum. İşte kuruları ayrı koyuyorum. Birbirine kesinlikle ve kesinlikle kokusu geçmeyecek. Çünkü koku konusunda çok hassasiyetim var. Buzdolabındaki kuruların veya herhangi bir şeylerin birbirine geçmesine benim şeyim kuruları alınca ben arkadaşlar ıslatıyorum. Derin dondurucuya nohudumu işte nohut, fasulye, barbunya ne varsa hepsini ıslatıp Buzdolabına koyuyorum. Bugün işte fasulye pişireceğim. Aha da fasulye ıslatmadım derdi. Olmuyor. Ortadan kalkmış oluyor. O yüzden ben fasulyelerimi de nohutlarımı da ıslatıyorum, koyuyorum. Onları da dolabı bölüm bölüm. Yaprak koyduğum taraf yeşillik tarafı bir bölüm. Taze fasulyeler, yapraklar işte koyduğum bir bölüm. Bir bölümü işte kurular, bir diğer bölümü et bölümü. Hamur işlerini de tamamen ayrı bir dolaba koyuyorum. Hiç kesinlikle hiçbirini öbürkünün yanına karışık koymuyorum. Çünkü siz de öyle yaparsanız kesinlikle yaptığınız dolaba koyduğunuz hiçbir şeyde ağır bir koku olmayacak. İster istemez dolabın kendinin doğal bir kokusu olduğu için arkadaşlar ben öyle yapıyorum. Hem de sizlerle paylaşayım istedim. Hem de sohbet edeyim istedim arkadaşlar. Hiç sohbet edemiyoruz, muhabbet edemiyoruz. Videolarıma gelin arkadaşlar. Bol bol yorum yazın. Ben size oradan cevaplar vereyim. Zeliş'in işleri. Zeliş saat şimdi 9.30'u geçti. 10'a geliyor. Biraz el işi yapacağım. El işim var. Devam ediyor el işleri arkadaşlar. Zeliş'in bitmez işleri. Böyle işte. Şimdi kaldırayım bezimi, her şeyimi. Dolaba da gözlemelerimizi de koyduk. Birazdan soğusun. Börekleri de koyayım arkadaşlar. Ondan sonra da işte artık Allah yattım Allah kaldır beni yaparız. Gerçi biraz geç yatıyorum ama olsun, yine de vakit çabuk geliyor. Biraz video falan izlerim. Bir şeyler bir şeyler işte. Zeliş bir şeylerle uğraşmaktan başka ne işi var? Sabah erken kalkıyorum. İşte arkadaşlar bugünlük böyle kısa bir video yapayım istedim. Hem de dedim gözlemeleri sizinle paylaşayım. Gözlemelerim çok güzel oldu arkadaşlar. Sacda yapmadım. Benim ocakta büyük tavam var. O tavanın üstünde hem yaptım hem pişirdim. Hem kendim yaptım. Kendim tek başıma pişirdim. Bir de soğumasını bekledim. Şimdi benim telefonum şarjı %7 arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Şu anda benim buradaki ışığımın rengi.